Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapıyoruz. Evet. Hiçbir şey. Direkt böyle atlayacağımı düşündünüz. Ama benim size bir şey haberim var. Bakın şimdi. Benim şu an videolarım yükleniyor. Daha bitmedi. Burada benim tüm videolarım var. Ama bakın şimdi. Bu video biraz sorunlu. 6 dakika 17 saniye diyor. Çekilişe haber verdim bu videoda. Ama değişik bir şey var. Bakın.
Ben şu şeyden nefret ediyorum, kendisi yetersiz depolama deyip videoyu duraklatıyor.
Durun bir dakika. Nasıl tam ekran yapıyoruz? Olmuyor.
Ben daha uzun videoyu yapacağım ki. Niye öyle o direkt kendisi yapıyor?
Bakın devam ediyoruz.
Çok anlamsız. Bir de yetersiz depolama diye yapıyor, bırakıyor, sonra tekrar başlatıyorum. Arkadaşlar uzun süre video göndermeyebilirim ya da haftada az video da gönderebilirim. Niye 3 gündür video atmadın? Çünkü 1 ve 2. gün ailemin ofisindeydim ve orada asla video çekilmez. 3. günse telefonumun şarjı yoktu ve şarj aletim şeydeydi. Ailemin ofisindeydi. O yüzden onu da alamadım. Ve bugün 4. gün ve artık çekebiliyorum. Bir oyun atalım. Ya. Evet, bir oyun atalım ama önce görev yapmalıyız.
Evet, böyle devam ediyor.
Çift hesaplaşma, çift hesaplaşma.
Arkadaşlar 4. dakikada donuyor.
Tamam. Oyun artık sıkıcılaşıyor. Eskiden ben çok hızlı kasardım. Mesela günde 500 kupa falan kasardım. Ama artık o kadar kasamıyorum. 200 falan kasıyorum.
Orada 500 kupa. Orada normalde 500 kupa kasıyorum diyordum arkadaşlar.
Yani oyun zorlaştı bayağı bir. Ayrıca şu aksesuarlar resmen yıldız gücünün bir kopyası. Aksesuarlar hiç güzel değil. Genelde hiç işe yaramıyor. Dandik aksesuarlar.
Mesela Nita'nınki, Emz'inki, Gini'ninki.
Bu şeyin gözü galiba. Fırtına gözü mü öyle bir şeydi haritanın ismi. Siz biliyor olabilirsiniz. Ben unuttum. Evet, bir pro çalışma daha.
Pro çalışma dedim.
Ve bizim arkadaşımız bunu yaptı.
Proje değil, pro çalışma.
Niye 120 puan hasar verdi? Var ki bir tane daha vardı. Yoksa o 750 puan iyileşme. Çünkü resmen hiç hasar almadım.
700 ay 600 binmiş ve 120 bin.
Onu sen halledersin kanki.
Söyleyemedim.
Ben ana hesabımla oynamıyorum. Onu size verebilirim.
Evet, verebilirim. Gerçek söylüyorum. 10.000 kupalı hesap.
Bir pro çalışması daha ve takım çalışması.
Bakın böyle. Nasıl? Gördüğünüz gibi. Ama normalde dediğim şey o hesap 10.000 kupalık. O hesapta Crow, sonra Tara ve Sandy var. İsterseniz o hesabı alabilirsiniz. Veriyorum. Ve bu çekiliş az önce yükleyeceğim videolardan birinde. Ve şu an videoyu yüklediğime şahit olacaksınız. Ya da ben bu videoyu yüklemeyeyim. Doğru, evet, bu videoyu yüklemeyeceğim ben. Şu an çektiğim videoyu yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çekiliş detayları da yazdım. Gördüğünüz gibi. Ayrıca Surge oynanışı şeyinde bug var. Evet, yazdığım gibi. Bakın. Az önce yükleyemeyeceğim videoyu yükledim. Sizin için yükledim. Bu yüzden yani anladınız siz işte. Görüşürüz.